Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere iki maddeden evde kalıp kalıp peynir nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Gerçekten sizler de bu tarif üzerine yaptığınız zaman artık marketlerden kesinlikle peynir almak istemeyeceksiniz. Taze taze kendi peynirinizi kendiniz gönül rahatlığıyla pişirip ve yapabileceksiniz arkadaşlar. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Arkadaşlar bizler 5 litre sütten peynirimizi yaptık. Almış olduğumuz süt kesinlikle koyun sütü değil, normal sütçünün getirmiş olduğu inek sütünden yapıyoruz arkadaşlar. Sütümüzü gelişi güzel tenceremize döktükten sonra tenceremizi ocağın üzerine katıp kaynamasını bekliyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız güzel tarifler attığımız zaman haberdar olmuşsunuz arkadaşlar. Sütümüz görüktüğü gibi kaynayınca arkadaşlar içerisine bir normal su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sirke. Bizler elma sirkesi kullandık. Üzüm sirkesi de olur ama üzüm sirkesi biraz daha keskin olduğundan dolayı güzel bir sonuç elde edemezsiniz. O yüzden elma sirkesi bizler kullandık. Bir parmak eksik olacak şekilde bir su bardağı sirkeyi kaynayan sütümüzün içerisine ilave ettikten sonra tekrardan kaynamasını bekliyoruz. Bir yandan da bir kaşık yardımıyla yavaş yavaş sağlı sollu olacak şekilde karıştırmamız gerekiyor. Yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Acaba olur mu demeyin arkadaşlar. Kesinlikle gönül rahatlığıyla bunu deneyin. Bir daha gerçekten peynir dışarıdan almayacaksınız. Bu işlemi gerçekleştirirken 1,5 yemek kaşığı tuz ilave edin arkadaşlar. Tuzla beraber kaynamaya devam etsin. Böylece 7 dakikaya yakın normal bir şekilde kaynaması gerekiyor. Kaynayınca tamamen kendini toparlayacaktır. Yavaş yavaş artık toparlanması bitmek üzere. Sirkenizi döktükten sonra 5 ile 7 dakika arasında kaynaması yeterlidir arkadaşlar. Arada sırada karıştırırsanız güzel olacaktır.
5 ile 7 dakika kaynadıktan sonra ocağınızın altını kapatıp bir şey üzerine örtmeden, kapak da kapatmadan bu şekilde beklemesi gerekiyor. Beklediği zaman arkadaşlar bu içerisinde topaklaşmış olan peynir maddeleri suyun dibine çökecektir. O suyun dibine çökmesi gerekiyor. Çünkü tam iyi bir kıvamı elde edebilmesi için. Nereden izliyorsanız bizlere oradan yorum yaparsanız bizleri sevindirirsiniz. Yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz fikirlerinizi beyan ederseniz, bizlerle paylaşırsanız ama muhakkak yorum yaparsanız bizleri sevindireceksiniz arkadaşlar. Bakın görüktüğü gibi dibine çökmüş olan peynirlerimizi bir süzgecin içerisine bir tülbent serdikten sonra bir kevgir yardımıyla bunları o süzgecin içerisindeki o tülbentin üzerine aktarıyoruz. Yorumlar kısmında sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere doğru bir şekilde cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. Tamamen peynirler bitinceye kadar hepsini tülbentin içerisine katıp tülbentimizi ağzını hafiften sarıp bu şekilde yavaş yavaş bu işlemi gerçekleştireceğiz. Böylece bir tane tabak, düz tabak üzerine katabilmek için arkadaşlar üzerine tabağımızı kattıktan sonra 5 litre su veya bir ağırlık cisim üzerine katıp onu 3 saat boyunca bekletmemiz lazım. Çok aşırı da bekletirseniz çok kuru bir peynir elde etmiş olacaksınız. Zaman burada çok önemli arkadaşlar. 3 saat yeterlidir. 3 saat sonrasında görüktüğü gibi peynirimizi tamamen oluştu. Artık bunu işleme vakti geldi. Yavaş yavaş bunu çıkarıp bakın görüktüğü gibi çok güzel bir peynir elde ettik arkadaşlar. Yani biz yaptık diye abartmıyorum. Gerçekten yaptığınız zaman bizlere hak vereceksiniz ne kadar lezzetli ve kaliteli bir peynir olduğunu arkadaşlar.
Fazla masraf gerektirmeden kolaylıkla yapmış olduğunuz sağlıklı bir peynirli tüketmiş olacaksınız arkadaşlar. Kendi ellerinizden çoluk çocuğunuzda afiyetle yiyebileceği bir peynir. İstediğiniz hijyen olacaktır sizler yaptığınız zaman. Sizlerden ricam yorumlar kısmında nasıl olduğunu, iyi veya kötü olduğunu bildirirseniz yorumlar kısmında bizi sevindirirsiniz. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Sizi rahatsız etmeyecek, dağılmayan, tam kıvamında yağlı bir peynir oldu arkadaşlar. Kahvaltılarınızda gönül rahatlığıyla sizler bunu ikram ettiğiniz zaman kimse inanmayacak sizin yaptığınıza. Burada ikinci bir aşama arkadaşlar, saklama ve dolaba yerleştirme bölümüne geçiyoruz. Kaynatmış olduğumuz peynir suyunun bir bölümünü ayırıyoruz. İçerisine ayrıyetten 1,5-2 yemek kaşığına yakın tuz ilave ediyoruz. Öğütülmüş kaya tuzu kullandık arkadaşlar. Bir cam kavanozun içerisine küçük küçük parçalar halinde kesmiş olduğumuz peynirlerimizi bu şekilde dolduruyoruz. İçerisine tuz katıp da karıştırmış olduğumuz peynir suyumuzu cam kavanozumuzun ağzı doluncaya kadar üzerine ilave edip bu şekilde muhafaza edebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu şekilde olduğu zaman gerçekten taptaze bir şekilde kendi suyuyla kendi özünde kalmış olacak. Kesinlikle erime olmuyor. Burada 4 parça peynirimiz kalmıştı. Bunu da biz başka bir formül ile denemek istedik. Suya değil de normal tuz üzerine atıp nasıl bir sonuç elde etmek amacıyla bir denedik. Bu da güzel oluyor arkadaşlar. Sizler de bir dilim ya da iki dilim bu şekilde yaparsanız hiç olmazsa aklınızda soru işareti kalmayacaktır. Ama şişenin içerisindeki suyla beraber olan daha güzel oldu arkadaşlar.
Biz her ikisini de test ettik, yedik. Gerçekten çok beğendik. Sizler de yaptığınız zaman bizlere hak vereceksiniz. Sizlerden ricam bildirim zillerini açık tutmanız ve kanalımıza yorum yapmanız bizim için çok önemlidir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.